Dürüm artı minibüs, dürümbüs.
Ay ben buna niye güldüm? Bu hesap açık kalmasın abi. Neden açık ki? Ben hala onu anlamıyorum. Ne gerek var? Gerek yok.
Gerek yok, gerek yok.
Hepiniz de yalan konuşuyorsunuz. Gidin oradan haydi.
Hepiniz de yalan konuşuyorsunuz. Sonuna doğru sinirlendim fark ettim. Vallahi kendine iş çıkarmak ya Allah.
Ne uğraştırıyorsun burada? Köprü var diyorsun bana ya.
Ne uğraştırıyor?
Türkiye'de başkanlık sistemi oluşturulmalı mı?
Hmm, kesinlikle hayır. Bana mı soruyorsunuz? Yani bu soru bana soruyorsunuz.
Tam böyle şükür listesi hazırlamalık bir hırkam var artık. Çok şey benim için. Ki dışarıda şu an yağmur yağsa sizinle birlikte kitap okuyup yorumlardı. Cinali falan. <laughs> Selamlar ama da bunlar. Evet. Kara bir gün. Evet, daha doğrusu dün daha kara bir gündü. Dün daha kara ve daha e, kötü bir gündü. Bugün de hala daha acımız içimizde. Daha ben acımızın ne kadar büyük olduğunu anlatmak için Cem Yılmaz esprilerine sığınarak efendim büyük gözlükler takarak yayınıma devam etmek istiyorum. Evet, ne yazık ki dün itibariyle bir kez daha anladım ki Instagram şaka kaldırmıyormuş. Yani Instagram şaka sevmiyormuş. Sadece belli bir topluluk değil, Instagram'da benim şakalarıma gülmüyormuş. Meğersem benim şakalarıma bir tek siz gülüyormuşsunuz. <laughs> Yani başka da, başka da gülen kimseler yokmuş. Yani bunu ne yazık ki çözmüş ve anlamış olduk. Kendileri dediler ki bizim dediler topluluk kurallarımızı ihlal ettin dediler. beş Ekim'den itibaren link paylaşamazsın dediler. Sanki götümüzü koyduk. Yani götümü koysam eminim ki asla ve asla böyle bir ihlal yemezdim. Senin emrin çünkü götüm çok güzel. <laughs> O yüzden. O yüzden böyle bir ihlale gitmezdik ama ne yazık ki şakalarım bir hayli kötü olduğu için ihlalimizi yedik. Oturacağımız yere oturduk. Instagram yetkilisine, Türkiye'de çalışan yetkiliye mesaj attım. E, mail attım daha doğrusu, profesyonel bir iş olduğu için. Daha sonrasında kendisini profesyonellikten tamamen çıkarak niçin bana cevap vermiyorsunuz şeklinde Instagram D M'sinden de yazdım. Kendisi bana öyle de cevap vermedi. Buna nereden alışığım? Buna Twitch'ten alışığım. Yani yıllardır, beş senedir Twitch'te yayın yapınca attığınız mesaja cevap alamamak sizin normaliniz hale geliyor tabii ki de. O yüzden kendisine kızmıyorum. Ama neden işinizi yapmıyorsunuz diye de tabii insanın böyle içten içe bir sorası geliyor. Bir de üstüne Instagram sağ olsun bugün mailden bana ulaşmış. Demiş ki hesabın için çok üzgünüz ama belli bir süre boyunca hesabını kimseye önermeyeceğiz, öne çıkartmayacağız, şunu yapmayacağız, bunu yapmayacağız demiş. Ben de dedim ki neden müebbet vermediniz? <laughs> Yani bu hesap, bu hesap neden açık ki? Hani bu hesap açık kalmasın abi. Neden açık ki? Ben hala onu anlamıyorum. Kapat komple hesabı, defolalım gidelim hep beraber yani. Ben niye bunu açık tutuyorum ki? Ne gerek var? Ne gerek var? Gerek yok.
Gerek yok, gerek yok.
Gereksiz yani. Kalsın köşede kalsın bu. Yani Sungur Ruslara sallıyor.
Aa, kurtka Rusça'da ceket, eşofman üstü demekmiş.
Ne?
Ay ne münasebet. Bizden kelime alacaksanız edebinizle alın hıyar ağaları.
Kurtka is old woman, elderly woman demek. Çabuk değiştirin o kelimeyi. Terbiyesizlere bak.
İnanamıyorum Ceren abla.
Doğru anlamıyla birlikte alın.
Biz Ruslara hıyar ağası mı dedi ben mi?
Cins misiniz nesiniz?
<laughs> Ama neyse, bende zaten sadece geni var. Beni çok da ilgilendirmiyor açıkçası. <laughs> Ceren abla istediğini diyebilir. Hiçbir şey demem ona. Ama hiçbir şey. Bende sadece topu topu geni var zaten. Ne? Elimde bir kimlik bile yok. Bir vatandaşlık bile yok. Insta'da spam atanlara tepkim nettir demiş.
Selam. Buradan bana kötü yorum yapan söylüyorum. İtler ürür, kervan yürür. Tam gaz ileri gideceğiz bize şimdi. Tam gaz. İtler ürür. Yani bana kötü yorum var. Siz itler ürürsünüz. Biz yolumuza bakar gideriz son gaz.
Ya Ozan Varol.
Okey mi?
<laughs>
Siz bana kurban olun. Bire gafile, bire bire gafile, bire zıldıklar. Siz ne yaparsınız? Anca burada kara kız peşindesiniz.
Çok iyi konuşmuş yine. Ya bu video çok iyi ya. Abla takayım mı? Hayır oğlum, ne bıçağı? Saçma sapan konuşma. Ben hiç kimseye hakkında kötü bir şey demiyorum. Aşırı kahkaha tufanı demiş.
Dürüm artı minibüs, dürümbüs. Dürüm artı minibüs, dürümbüs.
<laughs> Ay ben buna niye güldüm?
Okul git gel çanta. Keşfet al ke. Devam ke.
Sonrasında her şey koptu tabi. Dürümbüsçü. <laughs> Secret elli bir göndermiş. Abla Baran abi artık YouTube'da demiş. Ya Allah'ım düştün mü yine bir yerlere? Ay düştü bir yerlere. Vallahi düştü. Hazır mısınız buna? Bak.
Biz Baran Bey'e bırakalım kontrolü yani.
Bekle dur.
Elindeki
Bekle şimdi bir saniye. Bir yol daha var. Her yerde tuzak.
Dans etsem mi aniden abi, Allah kahretsin.
<laughs> Evet gerçekten keşke Mehmet ayağa kalkıp bir set twerk <laughs> yapsaydı. Nasıl mutlu olacaktım ama yapmadı. Selamlar ama da bunlar. Evet. Evet merhabalar. Güzel bir günden sizlere merhaba demek istemem. Nerede gözüm? Yine yine acımızın büyük, yasımızın büyük, günümüzün kötü geçtiği bir gün. Sabahtan beri Ceylan'dan lanet olsun dinliyorum. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Dört yılımı verdiğim Instagram resmen bir başka hainlikle beraber yine beni üzüyor, yine beni kırıyor ve bu acı hiç geçmiyor. Eşle dostla görüşüyorum. Bu iş düzelecek mi diyorum. Onlar da ne bilek biz diyorlar. Daha da çok sinirleniyorum. Acım daha da çok büyüyor. Bir türlü geçmiyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani artık en sonunda gerçekten ben Gülben Ergen yöntemine başvuracağım gibi gözüküyor. Ama bakalım hayırlısı olsun. Bu sabah da D M'lerimi almayarak uyandım. Bakın. Bakın bir gariban on iki saat önce Pelin abla seni çok seviyorum yazmış. Ben bunu otuz dakika önce gördüm. Bizden ne istiyorsun? Ha?
Ne istiyorsun? İnsan gibi burada insan gibi bir şey yapmaya çalışıyoruz herhalde. Seninle insan gibi muhatap olmaya çalışıyorum. Bütün çirkefliğimi, bütün çaçaronluğumu, bütün bokluğumu içime saklayarak seninle muhatap olmaya çalışıyorum. Instagram artık arkasında kimler varsa bunun. Bilmiyorum, Kanada menşeli mi bu şirket? Kanada çıkışlı mı? Kanada çıkışlıysa ben kimin yaptırdığını, kimin ne yapmak istediğini ben çok iyi biliyorum. Ama hani ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Kimseyi zan altında bırakmak istemem. Acaba bir takım e, kurum, kuruluş, kişiler sevimli suratların arkasına saklanarak acaba diyorum bizimle mi <laughs> uğraşıyorlar? Arkasında Zuckerberg var. Zuckerberg nereli? Kesin Kanadalı. Kesin Kanadalı. Can Sungur mu? Can Sungur'un sevimli bir suratı mı var? Okey. Peki o zaman. Bundan haberim yok mu? <laughs> Bunu bilmiyorduk. İyi oldu öğrendiğim. O uğraşıyormuş benimle değil mi? O, o benimle uğraşıyor bu kadar. Evet. Bu yüksek kalite içeriyor abi. Bu çok yüksek kalite içeriyor hem de. Oyunculuklar müthiş. Hikayeler müthiş. Ders çıkartmanız gereken çok fazla hikaye var.
Misin beni?
Hanımefendi yardım eder misin?
Tabii.
Yazıklar olsun.
Yanlış anladın beni.
Bas git işine ya.
Yanlış anladın kardeşim. O sadece bana yardım etti.
Sıla, özür dilerim. Ben seni çok yanlış anlamışım. Affeder misin beni?
Affetmek ağır iyileşen bir yaradır. Sen buna bir ihtimal ver.
Ne mesela bunun alt metni? Ne bunun alt metni ha söyle. Kimseyi şey gördüklerinle yargılama. Dur bir dinle. Ana Instagram'a gel. <laughs> Bitiyor mu? Bitmiyor. Bu muydu benim favorim? Evet bu.
Artık görmek istiyorum.
Göreceksin aşkım, merak etme. Aşkım sana çok güzel haberim var.
Neymiş?
Artık göreceksin.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten.
Aşkım gerçekten görecek miyim?
Evet aşkım gerçekten göreceksin.
En çok da seni görmek istiyorum.
Hasan Sönmez, ameliyathaneden bekleniyorsunuz.
Bakar mısın? <laughs> Yatağına içiyorum. Krala bak. Gözlerini mi veriyor? Ya niye spoiler veriyorsunuz? O kadar da belli değil ki. Neyin ne olacağı görecek lan. Ebesin örekesini görecek arkadaşlar. Kız Necibe'den aşırı mantıklı bir soru gel gelmiş. İnsan sevdiğinin sesini kokusunu bilmez mi ya? Ya bilmez mi gerçekten? <laughs> Ayırtacağım üstüme bak. Seven adam kokusundan tanır sevdiğini. O adam sevmemiş. Sesinden de mi tanımadın sevdiğini? Sesinden bilir insan. Can, emek var. İnsan sevdiği için her şeyi yapar. Her zaman. Ben sevdiğim için hayatımdan bile geçtim. Ama değmezmiş. Aga!
Nahçıvanlıyam da be. Aşırı kırıldım ben şu an. Kime ne hayallerim kırk iki. Vay be. altmış bin takipçi olmuş. Biber ne? Biberle ilgili müthiş bir şey varmış gibi hissediyorum.
Anne ne yapıyorsun?
Acımı çekiyorum. Beni acılarımla baş başa bırakın.
Kapya biberi tatlı olmaz mı bu arada? <laughs> Hayalimdeki anne.
Trip yapıp ayrıldık. Şimdi de dönsün diye dört dönüyoruz. Hiçbir şey umurumda değil. Sadece seni izlemek istiyorum.
Ne bu? Beni daima izlemeye gelen <laughs> daimi takipçim.
İki tane kardeş varmış. Birinin adı anladım, öbürünün adı anlamadım. Anladım gitmiş denizde boğulmuş. Geriye ne kalmış?
Anlamadım.
Anlamadıysan bir daha anlatayım mı? İki tane...
Ya gülmekten öleceksiniz yazıyor ya. Ben kendimi gülmekten ölmeye pro- programlıyorum direkt olarak ya.
Bir erkeğin parasını sevin, bir erkeğin merhametini sevin diyenlere ben inanmıyorum. Vallahi ben parayı tercih ediyorum. Siz gidin merhametini tercih edin. Para bitti mi, karın doymadı mı? Olmuyor hiçbir şey. Merhamet bile kalmıyor. İlk önce kadında bitiyor zaten merhamet. Hepiniz de yalan konuşuyorsunuz. Gidin oradan haydi.
Hepiniz de yalan konuşuyorsunuz. Sonuna doğru sinirlendim fark ettiniz.
Dünyanın en tatlı, en güzel kızı. İyi geceler. Bu video sana geldiyse bil ki benim için çok kıymetlisin. Dünyanın okul alışverişlerimiz tamam.
Aa!
on beş gün sonra okullar kapanırsa ne olacak? O zaman Erdoğan okul alışverişi.
Biraz da muhalefet. Selamlar. Ama da bunlar. Evet, evet. Merhabalar efendim, merhabalar. Acı günümüzden bir gün öncesindeyiz. Ee, yayın açılışında. Aa Nina teşekkür ederim. Ablam aldı. <laughs> Hemen modum değişti. İki güzel lafa. Hemen modum değişiyor. Ne oldu Mehmet? Yapma şöyle. Ne oldu? Niye hemen abla abla diyorsun? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Söyle. Gerizekalı onu mu söyleyecektim Mehmet? Bir şey oldu zannettim. Kara günden bir gün öncesi bugün. Çünkü neden? Kara gümrük yanıyor. Instagram beni arıyor. Efendim e, yarından itibaren Instagram bu gece itibariyle daha doğrusu link paylaşımı durdurulacak. Artık Twitch linkimi veremeyeceğim. Bir YouTube kanalına gittiğimde linkini veremeyeceğim. Zaten ortaklık kimseyle ortaklık da yapamıyordum. <laughs> Abone sayımın gücüne güvenip de bütün ortaklıkları hadi oradan ben sizinle çalışmam diyordum. Zaten artık onu da hiç yapamıyorum. Öyle kala kaldık. Öyle kala kaldık. Yani yarından itibaren artık diyorsanız e, ne yapacaksınız mesela? Ben diyeceğim ki arkadaşlar yayın başladı. Eski usule geri dönüyoruz. Benim on bin önceki dönemime geri dönüyoruz. Bundan beş sene öncesine hep birlikte bir zaman makinesine binip geriye dönüyoruz efendim. Ve ne yapıyoruz? Linkte, profildeki linke tıklayacağız. <laughs> Sonra ben size diyeceğim ki Profildeki linke tıklayarak gelebilirsiniz diyeceğim. Hiç de zannetmiyorum ki siz de öyle bir çabaya girin. O yüzden isterseniz buradan bildirimlerinizi bir kontrol edin. Bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bilmiyorum yani. Hiçbir fikrim yok. Neyse artık. Olsun o zaman. Ne yapıyor, ne yapıyorlarsa yapsınlar dediğim gibi. Aslında evet Discord'da gelebilirsiniz. Discord'dan da bildirimleri hemen alabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Hemen ben artık ben artık tavuğumu salmışım. Ben artık tavuğumu salmışım. Başımıza ne geliyorsa gelsin. Neler yaptınız bugün? İyi misiniz? Vallahi artık ben bugün de Life is Strange üç, dördüncü bölüme kadar geldik. Ben bu dördüncü bölümde de eğer ki bu zıkkımın pekleri öpüşmezse ben oyunu sileceğim, kapatacağım. Sonsuza kadar da açmayacağım. Size bunu söylerim. Bak bu, bu kadar diyorum size. İyi olur belki efendim ikinci yılımız kutlu olsun deyip bir tane link göndermeyi.
Ha, öne geçti. Nasıl geçeceğiz şimdi? Yol bitti komutanım. Ne olacak şimdi burada?
Ya bir şey değil mi? Arkada yol var.
Gel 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 yüz yirmi kilometre olamaz, köprü çöktü. Abi taşları koyalım o zaman. Taşları koyalım kenara. Ama o zaman mecburen taş koyacağız. Allah'ım ya.
Vallahi geçemeyiz buradan.
Ne şey yaptılar acaba?
Geçebilir miyiz buradan şimdi? He? Ne tarafa?
Tam babamlık ortam ha.
Cip böyle dursa.
Tam babamlık ortam.
Böyle böyle yan yan.
Nasıl geçeceksiniz buradan? Geçemeyiz. Yavaş be.
Sen dur be.
Yavaş ba.
Bir dakika. Hadi gel bakalım. Ama dur be abi, bu ya böyle yan düşerse düşeriz böyle. Dur acele etme, bir plan yapalım.
Böyle yan biraz yan gidersin be.
Abi bir tekerlek burada düştüğü zaman nasıl geçeceğim ben?
E şurası zaten aşağıya çarpacak komple.
Sen Ömer Usta bulur bir şey. Dur, kütükleri getirsek. Ormandan kütük getirsek. Ne?
Bu derin derin bakalım.
Ya burası çok derin.
Yılan, yılanı bulmuşlar. Yemin et. Yılan bulmuş. Nerede be?
Evet, orada.
Büyük mü?
Orada.
He? Ama yılana bak. Ama nereye geldik?
Ölü yılan.
Vallahi kendine iş çıkarmak ya Allah.
Ha, bir de
Hey, yanda köprü varmış ve buradan geçelim o zaman.
Aa ulan ne uğraştırıyorsun bizi?
Vay be, sen de.
Ne uğraştırıyorsun buradan, orada köprü var diyorsun bana ya.
Ya bu ekibi bu arabadan indiren insan bak Rizeli olabilir, Trabzonlu olabilir, Tekirdağlı olabilir. Benim yani ilk tahminlerim bunlar. Bu üç memleketten biri abi. Bir de diyor ya, ne uğraştırıyor? Bu video tamam.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz fakültemize.
Ya bunun meslek liseli taklidi çok iyi Barış Zorba.
altı yüz elli T L kredi ve yurt.
Hadi bakalım.
Ben sizin finansal danışmanınız Barış Zorba, teşekkür ederim. Şimdi dersime geçmeden önce dersimden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki kredi ve yurtlar koruma bursuna başvurup da altı yüz elli T L almaya hak kazanan öğrencilere mutlaka öğrenci olarak planlı bir şekilde harcama yapmaları gerekmekte olduğundan dolayı sizlere ben sizler yorulmayın diye bütçe planı oluşturdum. Değerimi kıymetimi iyi bilin, benim sinirimi asabımı bozmayın. Ben konuşurken beni dinleyeceksiniz. Bir tane çıt duymayacağım. Aynı şekilde de sakız çiğneyen olursa çenesini kırarım.
Niye yalan söylüyorsun sen?
Allah'ım muhteşem.
Olduğum şehir ve gündelik olarak yapmış olduğum aktiviteleri referans alarak bu tarz bir liste oluşturdum sizlere.
İstanbul'da mı yaşıyor? Allah sabır versin.
Sizler de listeyi dikkatli bir şekilde dinlerseniz bir ay boyunca altı yüz elli T L bütçeyle geçinebilirsiniz. İlk maddemde başlıyorum arkadaşlar. Birinci maddemde noodle var. Biliyorsunuz Indomie'nin noodle'ları ucuz ve doyurucu olmasıyla aslında gündeme gelmiş noodle'lardır.
İşte bu doğru bir video.
Biliyorsunuz ki birim fiyatı da bir doksan beş T L'dir. Sizlere benim körili olanı tavsiye ettiğim söylenebilir. Neden körili olanı söylüyorum?
En güzeli köri çünkü.
Biliyorsunuz Indomie noodle'lar sayesinde öncelikle makarnasını yiyerek karbonhidrat ihtiyacını, daha sonrasında dibinde kalan suyunu da içerek günlük çorba ihtiyacımızı karşılıyoruz biliyorsunuz ki.
Çorba. Evet.
O yüzden sizlere körili olanı öneriyorum. Hani tabii
iki yirmi mi oldu? Bir ayda sadece. Sadece bir ayda. En güzeli net körilisi bu arada. Ben de en çok körilisini seviyorum. Oo, wow, bu dönemde Indomie de alınmaz gerçekten.
ufak bir dipnot ve tavsiye geçmem gerekirse ki esnaflar her zaman öğrenciyi, o yüzden öğrenci olduğunuzu asla söylememeniz
<laughs> Oradaki o sessizlik. Ya ben yani bu, ben bir şey diyebilir miyim? <laughs> Bu kadar iyi anlatılabilirdi hocam. Tebrik ediyorum.
gerekiyor. Turistlere ne turistlere ne gözüyle bakıyorlarsa öğrenciye de o gözüyle bakıyorlar artık.
Süse bisküvi gerçekten bilmiyorum bu arada.
O yüzden para öğrencide vardır diyorlar arkadaşlar.
Ben bisküvi falan sevmem çünkü.
Lütfen buraya dikkatli dinleyin. Burayı dikkatli dinleyin arkadaşlar. Benim sinirimi ve asabımı bozmayın. Burada bir şey anlatıyorum iki dakika, insanı cıvanadan çıkartmayın.
<laughs>
Şimdi çorba aldığımız zaman bir paket çayın birim fiyatı otuz beş T L. Bu
Ya da herhangi bir mitinge katılarak da kendinize bir paket çay alabilirsiniz. Öğrencilik kafayı kullanmaktır. Ya bir yerden önemli birisi mi geçiyor? En önden koşmaktır. Bulunduğunuz bölgeye kan aracı mı geldi? En önden kan vermektir. Bedava keki, bedava meyve suyunu kapmaktır öğrencilik. Öğrencilik budur. Bu lokasyonları kontrol edeceksin. İzmir'de mi okuyorsun mesela? Bir alanda lokma mı dağıtılıyor? Sen kokusundan o lokmanın adresini bulup tencerenle gideceksin. O lokmayı alacaksın, sonra onu yiyeceksin. Anladı, anlatabiliyorum inşallah size. Selamlar. Ama bunlar. Evet, evet. Merhabalar efendim. Merhabalar. Ne yaptınız ya? Neler yaptınız? Ben, ben yıllar sonra bak ağlayacağım, ağlamam geldi. Peruk sipariş ettim ve peruklarım geldi. Hepsi de birbirinden <laughs> kötü. Birbirinden kötü, birbirinden korkunç, çıldıracağım. Twitter'da paylaştım da bak efektli halini gördüm. Efektsiz halini de attım. İnanılmaz bir şekilde efektsiz haline de güzel. <laughs> Hiç mi utanmadınız derken şey söylerken aa Pelin. Efektsiz de çok güzel derken kim? Bu ne? Bu ne? Bu bu. <laughs> Allah aşkına. Allah aşkına kafamı kıracağım. Kafamı kıracağım. Orta yerinden kıracağım bu kafayı. Hayır, kimisi de gerçek zannetmiş. Yani ben böyle bir şey yapmış olsam emin olun ki annem Kütahya'ya otobüs bileti alır gelir. Ama yapacaklarının da haddi hesabı olmazdı. Bak çünkü hem saçımı kestirmişim, hem kahkül var orada, hem de kırmızı. Hem de kırmızı. Vallahi kıyamet kopartırdı. Bir tane kuş cinsi var ya hani şeye benziyor. Rıdvan Dilmen'e saçları benziyor. Adı neydi lan o kuşların? Adı saç yapıları ama aşırı derecede şeye benziyor. Rıdvan Dilmen'i andırıyor. Böyle şey, böyle mantar gibi hani saçları. Yok mi? <laughs> Hayır, yok hiç benzediğimi düşünmüyorum. Rankta çıkayım bulurlar beni. Mesela bununla ben çok uzağa kaçamam. Bir yerde kaçayım edeyim desem böyle bir saçla kaçamam ne yazık ki. Beni bulurlar çünkü bir şekilde. Apache kuşlar mı onlar? Ne bileyim ben cins, cinsleri Apache diye kuş mu var gerçekten? Apache dediğin Ankara'da, Kızılay'da, Meşrutiyet'te, köprüde, elinde telefonla, dönemin telefonuyla müziğini açıp dans figürleri sergileyen insanlardır Apache dediğimiz. Öyle bir kuş türü olduğunu düşünmüyorum. Serçe de değil. Kanarya mı ki? Bilmiyorum, kanarya olabilir. Siz sandınız ki sadece kırmızısını aldım. <laughs> Ben sadece kırmızısını alır mıyım hiç? Haleluya, haleluya. Oh mis gibi oldum. Bunun niye bir tarafı kısa? Başka bir yere mi girdi saçı? Yo, girmemişti. Bunun bu tarafı kısa. E yamuk bu. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Sanki böyle bak. Layık teyze gibi mi oldum?
Çok güzel bir bayan geliyor. <laughs> Merhabalar efendim. Şöyle durayım, size ufak bir sorum olacak. Türkiye'de başkanlık sistemi oluşturulmalı mı?
Kesinlikle hayır. Padişahlık sistemi gibi bir şey asla düşünmüyorum. Ben kamu, kamu, kamusal alanda da yani başkanlık sistemini asla ve asla düşünmüyorum. Özür diliyorum. İlk kez bir canlı yayına Yani çok pardon, çok rica ediyorum.
Evet.
Şapkamı biraz siz takabilir misiniz? Yani nereye koyayım şimdi?
Ha tamam, takarım.
Ya,
Benim böyle şapkam da var bu arada.
Verdim.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Şimdi ben baştan alalım. Şey, onu kesersin, canlı değil.
Tamam.
O olmadı çünkü.
Tamam.
Tamam mı? Olan şimdi olacak.
Bir de onu kesersin, canlı değil ya.
Karşıdan tekrar geliyorum.
Tamam hadi.
Kalabalıktan geleyim ben.
Ama vaktim yok bak, çabuk gel. Tamam.
Bayraklı mı geleyim, bayraksız?
Yok gel böyle gel. <laughs> Merhabalar efendim. Merhaba merhaba. Bana bakar mısınız? Merhaba. Türkiye'de başkanlık sistemi oluşturulmalı mı?
Hmm, kesinlikle hayır. Bana mı soruyorsunuz?
Evet.
Yani bu soru bana soruyorsunuz. Ben e, şey olarak mı söylüyorum? Yani bireysel olarak kendi düşüncemi mi?
Evet.
İçimizdeki durum felaket, milli felaket. Kurtuluş Savaşı'ndaki günler gibi. Ben Nene Hatun'un torunlarıyım. Bak şimdi nereden nereye? İzin verirseniz ben ilk önce on Kasım'ı kutlayayım. Başkan sistemin görüşümü daha sonra. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden ağlı bir raka binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda.
Işık ışık yanıyor. Mavi gözleri Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği.
Biz daha var ama.
Evet, bu kadar. Bunu da bayrağımızı da alalım.
Dur bir şey. Hayır.
Söylediniz. Alkışlıyoruz.
Beyaz ve kızıl
Alkışlıyoruz amca, kurtar bizi, amca kurtar bizi. Al.
Şehrimin son örtüsü. Işık ışık. Dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum.
Al.
Senin destanını yazacağım.
Amca dayak yersin, çık aradan.
İç ilacını iç.
Sana, tamam.
Tamam.
Sana benim gözümle bakmayanın yuvasını bozacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun
Heh, karıştı orada.
dalgalar
<laughs>
ne?
Orada bir minik karışıyoruz, kusura bakma, orası hep karışıyor yani.
Her şeyim, hayatım, şehrim, canım, her şeyim.
Ben düzelteyim, düzelteyim.
Nereye dikilmek istersen bir oraya dike dikeyim.
Kriz geçirdi. Şok oldu.
Şerefim ve namusumla yemin ediyorum ki Everest tepesinin dikilmiş hissettiğinde dikmezsem ne mutlu Türk'üm diyene. Var mı itiraz olan? Ne mutlu Türk'üm diyene.
Var mı? <laughs>
Var mı itiraz olan? Ne mutlu Türk'üm diyene. Meclistekiler hiçbir şeyi beceremiyor.
Kızıl pati.
Yönetimi ele geçiriyorum. Sevgi Barış Partisi'ni kurup tek başıma iktidar.
Artık buralar bambaşka bir boyut. Selamlar. Ama da bunlar. Evet. Evet. <laughs> Merhabalar. Ne geldik mekanımıza. Nasılsınız? Bugün kirazlı gömlek, kirazlı diyorum. Kirazlı hırka giydim. Gömlek diyorum ha. Hırka giydim. Kiraz doğru. Kiraz. Bakın. Kendimi cici piçi hırkalara. <laughs> Şey ya böyle. Tam böyle şükür listesi hazırlamalık bir hırkam var artık. Çok şey benim için. Ki dışarıda şu an yağmur yağsa sizinle birlikte kitap okuyup yorumlardık. Cinali falan. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz ya? Neler yaptınız? E, dünden beri hiç görüşemedik sizinle. En son en son dün haramilerle beraber Fein oynadık. Ben dedim bugün dedim Ark baksak mı acaba? Ondan sonra Enes dedi ki abla dedi, raid'im var dedi, biliyorsun ki dedi. Senden de önce dedi sevdiğim tek bir şey var dedi. O da dedi WoW dedi. O yüzden raid'e gitmem gerekiyor dedi. Ben de Allah belanı versin Enes dedim. <laughs> Tabii ki de Allah belanı versin demedim. Bela okumadım. İçimden okudum onu. E, dışımdan dedim ki tamam ablacığım hiç problem değil dedim kendisine. Ama buradan duymuş olsun diye ben ekstradan söylüyorum. Mükemmel, mükemmelim, yarın okula gitmiyorum. Niye? Yarın perşembe lan. Niye okula gitmiyorsun? Yarın yirmi sekizi, yirmi dokuzu resmi tatil zaten. yirmi sekizi yarım gün değil değil mi lan? Öyle bir şey yok. Tabii ki de yok bu arada. yirmi dokuzu resmi tatil değil mi? Ne yapacaksınız? Bir yere gidecek misiniz? Cuma, cumartesi, pazar. <laughs> Nereye gideceksiniz? Oturacaksınız evde. Ne yapacaksınız? Beni izleyeceksiniz. <laughs> Yapacak başka hiçbir şey yok. Yiğit Bey elli bit göndermiş. Yine de annemi paylaşması hoş değil demiş efendim. Nedir bu?
Çöp içinde kirli mi bu? Kirli mi bu? O zaman kirliyi atsaydın kirliyse. Bu? Bu kirli mi?
Allah kahretmesin, böyle mi giydin? Yağ sıçramış, böyle mi giydin bunu?
Ya böyle mi giydim muhabbetine ben çok ayır olurum.
Bu?
Evet öyle giydim anne yani.
Bunlar kirli mi? Atsaydın ya. Atsa... Kızım nasıl kirli değil? Kirli işte. İyi bırakıyorum. Bunu da bırakıyorum.
Bir de şey var. Anne bir kere giydim ya.
Bunu da bırakıyorum.
Nesi kirli?
Bunu da bırakıyorum. Pislik içinde giy. Şunu kapat. Kapat bari. Şunu kapat. Bunlar ne? Ne bu? Çöp mü bu? Neyin bir şeyin faturası mı? Çöp mü faturası mı bir şeyin? İyi at at o zaman.
Bir de bu gerginlik.
At. Bu ne? Kızım bunu daha paketinden
Bu gerginlik de çok korkunç bu arada. Ya mesela diyelim ki hadi habersiz bir yere gittin, orada fişi faturası duruyor. Böyle elinden alıp fırlatıp atmaya <laughs>
çıkartmamışsın daha. Çöp bu değil mi? Çöp. Bunu atacaksın.
Mericik hoş geldin.
Çok az kalmış. Atayım mı bunu? Çöp mü bu? Atacağım bunu ona göre. Çöp mü? Atıyorum. İyi. Atıyorum. Hiçbir isteğim yok senden şuraları toplaman dışında. Çer çöp içinde kirli mi?
Bu arada şey daha da sıkıcı. Bazen sormadan atıyorlar. Asla sormuyor. Yani asla şunu düşünmüyor mesela. Ona göre çöp. Sizin şey huyunuz var mı? Şeyleri çok biriktirir, biriktirir misiniz? Ben mesela birisinden geldi. Çok sevdiğim bir insandan bir şey gelirse eğer ben çeri çöpü bile saklarım. Hala daha üç sene önce bana ODTÜ'de verilen çilekli süt çikolatayı saklıyorum ben elimde. Onun son kullanma tarihi geçti. Bir kere bile açmadım. Saklıyorum. O benim için anı çünkü. Gelen mektuplar, notlar, verilen bir ıvır zıvır. Pelin abla ne olur bunu saklar mısın diye verilen bir takım peçeteler. Yemin ediyorum size. Bazen mesela onları hiç sormadan atar. Bu bende çocukluğumdan beri var bu arada. Çocukluğumdan beri ben çok severim böyle anı olacak şeyleri saklamayı. Utancımdan tabii bazı anı kutularım var e, belli başlı. Onları utancımdan açıp da gösteremiyorum. Çünkü içinde benim kendi yazdığım çok kötü <laughs> şeyler de var. Günlüklerim var. Ay ne kötü günlüklerim var ya. Ya Rabbim ya, o kadar kötü günlüklerim var ki. Benim lise hayatım, ortaokul hayatım çok sorunlu geçmiş. Şöyle sorunlu geçmiş. Kendi kendime aşk senaryoları kurmuşum. Aşk senaryolarına inanmışım. İki gün birisini çok sevmişim. Üçüncü gün öbürü bana bir... Ya özellikle Ozan'a bak. Özellikle Ozan'a böyle dediği kısımda ben her seferinde ayrı kopuyorum. <laughs>